Çeviriyor.
Herhalde anne. Okumamı istemeyen babam Ankara'ya kayıt için gitmeye bu kadar hevesli olur mu yoksa?
Yok. Nüfus cüzdanını almış mendeburlar.
Ne? Anne o nüfus cüzdanı olmadan ben okula kayıt yaptıramam ki. Of. Bunların bütün derdi nikah kıymak.
Sen hiç merak etme kızım. Ben sağ olduğum sürece bunu başaramayacaklar. Veysel Efendi! Nerede?
Ne nerede?
Sıla'nın nüfus cüzdanı. Aldın değil mi?
He, aldım, ne olacak? Sana mı soracaktım?
Bu sefer istediğini yapamayacaksın. Kızımın istemediği bir adamla evlenmesine engel olacağım.
Bana bak kadın, abuk sabuk konuşup asabımı zıplatma. Hadi işine bak, çarpacağım şimdi.
Ne duruyorsun? Hadi, haydi vur.
Allah'ım ya Rabbim, elimden bir kaza çıkacak. Bana bak kadın, şu ağaca istersen kendini as, bu işin geri dönüşü kalmadı. Sıla Bekir'le evlenecek o kadar.
Allah bu yaptıklarının hesabını soracak senden Veysel Efendi. Bu kötülükler yanınıza kalmayacak. Duydun mu beni? Kızım, öyle dolanıp duracağına Tarık Bey'i ara da gelsin bir an önce.
Anne gelse ne olacak? Nüfus cüzdanım Bekir'de.
Hemen yüreğini karartma. O kadar kolay teslim olmak yok. Hadi ara bir an önce Tarık Bey'i. Ben ne yapar eder Bekir'den senin nüfus cüzdanını alırım kızım. Hadi.
Kız ne oldu, ne bu halin? Nefes nefese kalmışsın.
Esma çabuk bana telefonunu ver. Tarık Bey'i aramam lazım.
Neden, ne oldu?
Esma anlatamam. Hadi çabuk, uzun hikaye.
Ay, tamam, telefon salonda, geç.
Ne oldu baba, bir şey mi var?
Elinin körü var. Şu haline bak. Şahtın şahbaz oldun. Üstelik de kimin için? Yanaşmanın kızı için.
Öyle deme baba. Sen bana peri padişahının kızını da alsan benim gözüm Sıla'dan başkasını görmez.
Aferin, devam et. Kim bilir başımıza daha ne icatlar çıkaracaksın.
Bir icat çıkardığım yok baba. Bak, yakında kavuşuyorum Sıla'ma.
Bekir Bey oğlum, müsait misin?
O nasıl söz? Buyur anacığım. Anam sayılırsın sonuçta.
Eksik olma. Seninle çok mühimce bir meseleyi konuşmaya geldim.
Geç otur, buyur.
Pardon. Özür dilerim bir saniye. Efendim?
Tarık Bey? Tarık Bey ne olur kusura bakmayın.
Tamam Sıla, önemli değil. Ne oldu?
Beni kandırdılar. Bekir bana yalan söyledi. Ankara'ya gidince okuyacaksın dedi. Yalvarırım ne olur yetişin. Ya kime ne, ne diyeceğimi, ne yapacağımı hiçbir şey bilmiyorum ben şu an. Eğer gelmezseniz beni zorla evlendirecekler.
Tamam, sen sakin ol. Ben hemen yola çıkacağım. Duydun mu beni?
Evet, evet buradayım. No, ne olur acele edin olur mu?
Korkma, tamam. Ben hemen geliyorum.
Bir şey mi oldu Tarık?
Benim acilen çıkmam gerekiyor. Çok özür dilerim. Kusura bakmayın.
Tarık benim de seninle gelmemi ister mi? İster misin?
Ya anacığım, şimdi şart mı ta kasabaya kadar git, evrakları topla.
Sıla o evraklar olmadan seninle gelmez oğlum. Okutacağına inanmaz. Ayak direr. Bilmez misin huyunu? En iyisi mi sen şimdi git. Hemencecik bir saate al gel. He?
İyi madem. Ben gideyim, evrakları alayım. Ama bak o vakte kadar da Sıla hazır olsun. Artık yola çıkalım.
Sen hiç merak etme, biz bütün hazırlıkları yaparız. Hadi hemen git.
Nüfus cüzdanını aldım sonunda, al kızım. Bekir'i de kasabaya yolladım.
Biz de Tarık Bey'le konuştuk. Hemen geleceğini söyledi.
Çok şükür. Kurban olduğum Allah'ım, bir de hayırlısıyla senin şuradan gitmeni nasip etse.
Peki ya yetişemezse? Ya o gelmeden Bekir gelip götürürse beni?
Sen her şeyini aldın mı kızım?
Aldım aldım.
Tarık Bey bir daha arayalım mı? Neredeymiş öğrenelim.
Tamam hadi ara.
Efendim? Tamam tamam. Yoldayım. Az kaldı, gelmek üzereyim.
Ah, tamam Tarık Bey. Az kalmış. Neredeyse gelmek üzere. Korkmana gerek kalmadı. Tamam Tarık Bey. İyi günler.
Oh, şükürler olsun. Bekir dönmeden yetişecek.